12. sınıfta birkaç tane dershaneden tam burs kazanmama rağmen dershaneye gitmedim ve evde çalıştım. Çünkü şunu biliyordum ki derece yapmak istiyorum. Derece yapabilmek için diğer insanlardan farklı bir şey yapmam lazım. Ve okulda herkes aynı şeyi görüyor, aynı dersleri görüyor. Dershanede de herkes aynı şeyi, yani dershanenin içindekiler aynı şeyleri, aynı dersleri görüyor. Herkes de aynı şeyi yaparak nasıl derece yapabilirdim? Bunu düşündüğüm için dershaneye gitmedim. Ama birkaç şey daha var. Birincisi ve en önemlisi, dershaneye gitseydim kendime ayırabileceğim bireysel çalışma zamanı olmayacaktı. Yani bütün gün okulda olacaktım ve okuldan sonra dershaneye gidecektim. Ondan sonra çalışabilecek bir zaman kalmayacaktı ve eksiklerimi kapatamayacaktım. Bunu artık bininci kez anlatıyorum ama TYT, AYT bağlantılı konular çok önemli. AYT'deki bazı konuları anlayabilmek için TYT temelinin olması lazım. Mesela okulda bir AYT konusu anlatılıyor ama benim o konunun TYT'sinde eksiğim var. Ben o eksiği bireysel olarak kapatmadığım sürece orada gördüğüm dersin hiçbir anlamı yok. Çünkü orada durarak, o dersin içinde bulunarak zaman kaybediyorum ve o kaybettiğim zamanda da bir şey öğrenmemiş oluyorum. O konuyu mutlaka tekrardan çalışmam gerekiyor. İkinci olarak hem dershane hem okul olduğu zaman iki tarafın da ödevlerini sürekli olarak takip etmem gerekiyordu. Yani okulda hoca ödev verecek, bir yandan onu yapmaya çalışacağım. Dershanedeki ödevleri yapmaya çalışacağım ve hem okulda hem dershanede farklı konular işleniyor olacak aynı zamanda. Mesela birinde TYT fiziğin birinci konusu işlenecek, diğerine TYT fiziğin üçüncü konusu işlenecek. Benim normalde bir tanesine odaklanıp onu öğrenmem gerekirken artık ikisine birden odaklanarak ikisini birlikte çalışmam gerekecek ve bu da benim çalışma verimimi düşürecek aslında. Tabii buna ek olarak zaman kaybını da hesaba katmamız lazım. Özellikle İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsan dershaneye gitmek için belki yarım saat, bir saat zaman kaybedeceksin. Dönüş için zaman kaybedeceksin. O süreç içerisinde sen bir şeyler çözüyor olsan çok daha faydalı senin için. Veya dershanede derse girdiğin zaman veya okulda derse girdiğin zaman bu derslerin tamamı verimli geçmiyor. Mesela işte biri bir soru soruyor. Belki sen zaten sorunun cevabını biliyorsun ama hoca onu açıklıyor. Veya farklı bir muhabbet dönüyor derste. Bunlar da hep zaman kaybı oluyor. Ben bunları düşündüğüm için 12. sınıfta dershaneye gitmedim. Herhangi bir sorun varsa yoruma yazabilirsin. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Seviliyorsun. Görüşmek üzere.